Savunma sanayinde büyük atılımlar gerçekleştiren Türkiye, dev bir adım daha attı.
TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen kanat güdümlü kit sayesinde artık uzun mesafeli alanlara bomba atılabilecek. Uçaktan atılan bombanın üzerindeki kit sayesinde 100 kilometrelik mesafedeki bir hedef yerle bir edilecek.
Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, TÜBİTAK SAGE bünyesindeki Arayıcı Başlık Teknoloji Geliştirme ve Test Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdi. Bakan Özlü, merkezde yapılan çalışmalar hakkındaki sunumu dinledi ve arayıcı başlık teknolojisi üzerine geliştirilen simülasyonu izledi.
Milli füzelerimiz işte buradaki test merkezlerinde deneniyor. Bilgisayar ortamında gerçekleştirilen bu denemeler sayesinde ülke ekonomisi büyük kazanç sağlıyor.
Gerçek bir uçakla veya hava platformuyla yapabileceğiniz 6000 tane testin maliyetini siz burada bir tane test için o 6000 tane test yapabiliyorsunuz. 6000 farklı senaryoyu burada siz bir defada aynı aşağı yukarı aynı maliyetle tekrar etmiş oluyorsunuz.
Bakan Özlü, TÜBİTAK SAGE'in yaptığı çalışmaları övdü.
Silahlı kuvvetlerin yürüttüğü operasyonlar var. Bu operasyonlarda çok şükür kendi ağırlıklı olarak kendi sistemlerimizi kullanıyoruz. Kendi mühimmatlarımızı kullanıyoruz. Bu çok sevindirici bir durum.
Fethullahçı terör örgütüyle ilgili çalışmaların sürdüğünü belirten Bakan Özlü, TÜBİTAK'ın yapısının yeniden değişeceğini kaydetti.
Teknoloji üretme, tasarımlar geliştirme yeteneklerimizin artırılması için bir çalışma yapıyoruz. Bu hem bakanlığımızda bir yapılanmayı öngörüyor hem de TÜBİTAK'ın çalışma usul ve esaslarında bir düzenlemeyi öngörüyor. Bunu çalışıyoruz. Belli bir mesafeye aldık. İnşallah önümüzdeki ay bunu sonuçlandıracağız.
Sanayi Bakanı Faruk Özlü, yerli otomobil projesiyle ilgili de değerlendirmelerde bulundu.
Bundan sonraki süreçinde bir iş modeli, ağırlıklı olarak ticari bir iş modeli üzerinde çalışıyoruz. Onu da muhtemelen Ekim ayında sonuçlandıracağız.